Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Hasan'la beraber ne olduğunu bilmediğimiz bir oyuna girmiş bulunmaktayız. Ne oldu hakkında en ufak fikrimiz yok.
Aynen öyle. Roblox'un keşfetinde dolaşırken ah bu karşıma mı çıktı, güzel bir oyuna benziyordu. Girelim dedim.
İnşallah güzeldir. Şimdi ne yapıyoruz? Ağaç kırıyorum mesela ben.
İnşallah.
Minecraft mı? Çakma Minecraft mı açtın ama?
Ağaç kırma.
Evet.
Yani odun topladık şimdi.
Odun topla diyor bize. Evet. Oyunun ismini tekrardan şeye yazarım başla.
<laughs> Yine bilmiyorsun.
Evet, oyunun ismini yine bilmiyorum. Bu arada geçen video sesim çok az geliyordu. Hala az geliyorsa yükseltmemi istemeyi unutmayın. Ona göre yükselteceğim.
Yükseltmemi istemeyi unutmayın.
Aynen öyle. Mükemmel. A1 <laughs> sınıf Türkçe.
<laughs> Yükseltmemi istemeyi unutmayın.
Biz niye ağaç yapıyoruz?
Şimdi pickaxe yapacağız. Pickaxe için biraz daha odun lazım. Balta lazım. Balta yaptım. Şu an elimde balta var bak.
Bende var. Bende demir var. Burada taş var. Ay, ben niye mal gibi gittim şey kazması yaptım. Şey kıralım diyor. Taş kıralım diyor. Gel. Ya bir şey diyeyim mi?
İlk önce odun kırmalıyız. Gel.
Çok <laughs> değişik saçma bir oyun gibi duruyor şu anda. <laughs>
Zaten öyle.
Videoyu çok da uzatmak da istemiyorum, biliyor musun? Aga gel.
Şimdi ben pickaxe yapayım.
Bak ne yaptım. Bak ne yaptım.
Ne yaptın lan?
Gel. Aga biz burada niye taş falan kasıyoruz? Baksana şurada köprü var ya.
Harbi lan köprüyü kıralım.
Şurada şey, hayır o manada demedim. Biz zengin bir yerde değil miyiz zaten? Baksana şehirler falan var diyeceğim de.
Demek ki zombiler baskın atmış.
Galiba olabilir.
Baksana yeşillikler falan var. Tam böyle.
Tamam, bu kalsın envanterde benim ya.
Yeşillik ne demek biliyor musun?
Odun kasalım. Tamam, şimdi taş kasalım. Aga akşam ne oluyor?
Ne oluyor lan? Anam. Oğlum ben ne açtım buraya?
Kapkaranlık oldu, bir bok göremiyorum.
Korku oyunu mu lan bu acaba?
Hiçbir şey göremiyorum. Aga. Aga.
Ya bu galiba şeydi, ben kapak fotoğrafında böyle zombili bir şeyler falan vardı. Kendimizi savunuyorduk. Bizim de amacımız buydu galiba.
Zombi geliyor. Zombi geliyor.
Abi.
<laughs> Ben kaçan Ziye. Taş kazayım bir dakika.
O zaman biz hemen bir şeyler toplamalıyız ve küçük bir base yapmalıyız. En azından kafamızı sokabilelim.
Kömür mü? Taş yok mu?
Taş yok mu taş?
Zombi!
Nerede?
Gel lan gel.
Aman gerçekten bu sefer.
Gel gel. Aman uluklarım he.
Hı?
Baltayla vuramıyorum. Hayırdır lan?
Oğlum mızrak diye bir şey var.
Hayırdır lan? Mızrak mı yaptın sen?
Yo var ya 3. slotta.
Aa, mızrağımız var lan. Kerim yardım et.
Ediyorum ediyorum.
Kerim.
Geliyorum yanına, yardım etmeye geliyorum.
Öldüler.
Geleceğim yanına, geleceğim yanına yardım etmeye, dur.
Allah Allah. Tamam, biraz daha odun toplayalım. Daha güçlü şeyler alalım. Güzel oyunmuş lan. Şu an ben sevdim.
Sarar da bu uzun sürer ya.
Yani kesersin, sen YouTuber'sın.
Bakarız tabi editçi bir profesyonel olduğum için ama. Daha ikinci videodayım ama profesyonelim.
<laughs> İkinci video. Oh bak.
Ya taş yok mu taş?
Kaliteli balta yap. Taş yok mu taş? Aa bak gece bitti.
Ya
Böyle böyle işte geceleri atlatacağız.
ben şu an niye demir topluyorum mesela? Bana taş lazım, taş yok etrafta.
Ne lan? Ben bir şey yaptım da bu ne amına?
Görmem lazım bakayım. Ha, fırın mı yaptın?
Yok oğlum, bu değişik bir şey, anlamadım.
Şey böyle içinde ateş var mı?
Bu yok. Bu çekiç gibi bir şey.
Çok güzel bir tabir. İçinde ateş var mı?
İçinde ateş var mı?
Aga bu kömür.
Dur ben gelişmiş mızrak yapacağım.
Ha bak bu kömür. Bunlar demir. Taş yok hocam.
Taş oğlum, taşa vurduğunda taş çıkıyor işte. Kendine kazma yap.
Taş yok taş.
Nasıl taş yok? Al taş atayım sana.
Ha bu şeymiş lan, ben bunu kıracağız falan sandım. At sonunda taş buldum, dur. Tamam şimdi ne yapacağım? Anasının amı. 2 tane demir eriteceğiz. Hasan.
Kerim neredesin?
Aşağı indim ben.
Ya oğlum ne ara indin? Bir bekle ya.
Buraya fırınımı koyuyorum hocam.
Beni bekle, neredesin sen?
Çok akıllıyım ya. Sen neredesin ya?
Şu an ben tepedeyim. Aa ben de furnace yapmam lazım da seni bulursam yapmak zorunda kalmam.
Köprünün solunda dümdüz gel.
Neredesin? Hey, gece oluyor Kerim. Neredesin?
Burayı canım pahasına koruyacağım. Gelin lan.
Ah buldum seni Kerim. Geliyorum. Yardım et.
Neredesin ama? <laughs> Yoksun ki.
Mezarlıktayım. Bu ne lan? Aa loot buldum. Al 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 al.
Neredesin oğlum?
Lan alamıyorum onu.
Gel, gel artık.
Odunumu bıraktım. Ne yaptım ben? Allah kahretsin. Kerim ben ölüyorum.
Sen de eri art. Ha, erimiş lan.
Kerim
He.
yardım et.
Neredesin? Bunu kırabiliyoruz değil mi ya?
Köprünün yanındayım. Köprünün ucundayım şu anda.
Fırını taşıyamıyor muyuz? Ya lanet olsun ya.
Allah ya. Burada 500 tane zombiyle <laughs> savaşıyorum ya.
Hangi köprünün yanındasın?
Nasıl ya? Köprünün işte.
Ben Cadılar Bayramı boss'unun yanına gidiyorum aga.
Ben loot alıyorum şimdi.
Ben boss'un yanına geldim. Param yok ki.
Aa, bir tane Kerim.
Para istiyor, param yok he.
Bak şu benim yanıma gelmen lazım.
Neredesin ikisi?
O ne lan? Abi o sen misin lan?
Bu ne oğlum? Ha şey.
Zombiymiş. Kerim bak keline tükürdüğüm.
Neredesin sen?
Ya köprünün yanındayım. Köprünün ucu.
Ha geliyorum dur. Neredesin sen?
Aa dur ben de fırını yaptım. Şu an ben buradayım.
Bak ne icat ettim.
Neredesin lan?
Arkandayım.
Hah bu ne?
Aga. Görüyor musun sen benim elimdekini?
Görmüyorum.
Bunu koymayayım şimdi ya. Aga elimde bir tane uzun bir şey var.
O ne?
Yuvarlak.
O ne?
<laughs>
Ne? Yuh.
Çok yanlış tabir edildi ya. Dur vazgeçtim böyle tabir etmeyeyim.
Ben Iron'la odun mu koyayım? Ne yapayım? Odun koyayım.
Aga elimde ne var biliyor musun?
Ne?
Top var.
Top mu?
Aynen top.
Ya, kapayın çenenizi.
Ama futbol topu değil. Bildiğin top.
Ne topu? <laughs> Top. Dümdüz top.
Aynen.
Zombi topu.
Aga zombi topu da değil. Koyayım mı?
Koy lan ben merak ettim. Oy oha direkt top. Gülle lan bu.
Ya şaka yaptım falan mı sandın? <laughs>
Oğlum bak buraya base kuralım. Çok güzel mekan ha burası. Köprü.
Ya bunu alabiliyor olmam lazım.
Tam şuraya.
Çok saçma ya.
Alamıyoruz mu?
Hayır işte o yüzden koymayayım.
Aa, artık buraya kurulmak zorundayız.
<laughs> Artık burası bizim evimiz.
Bu artık bir seçim değil. <laughs> Zorundayız.
Aynen öyle. Bunu bölümlü bölümlü çekelim ya.
Abi bu güzelmiş lan.
Aynen. Zombi geliyor.
Geliyor.
Çocuğu. He? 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 Ne oldu lan? Ne oldu?
Bekle Kerim. Kerim bir dakika, mızrak üretmeliyim. Mızrak.
Mızrağın yok mu senin?
Bir tane taşım var mı? Bir tane.
Bir tane var vallahi Allah çarp.
Var mı?
<laughs>
Kerim geliyorlar arkanda. Güçlü mızrakla üretip geliyorum. Sakin ol.
Koruyorum, koruyorum. Üret artık.
Ürettim.
O ne oğlum?
Geliyorum Kerim.
Topun yanına kaç. Topun yanına kaç.
Bu ne amına koyayım? 60 vuruyor tamam. Kerim. Boss geldi. Aldım.
İşe yaramıyor. <laughs>
<laughs> Gülme işe yaramıyor mu?
İşe yaramıyor. Çalışsana.
Ben <laughs> Kerim bir şey yap.
Bir salsana buraya kadar gelsin zombiler. Belki top ateş eder.
Bizim odun toplamamız lazım bak.
Şu top ateş ettiği an, şu top ateş etmeyi başardığı an videoyu kapayacağım.
Mantık. Aa bu şey.
Heh.
Elimdeki şeyi anladım ben galiba. Bu build şeyi.
Ne bu ilk ya? Deli midir nedir manyak ya ama.
Galiba. Allah Allah.
<laughs> Bu ilk falan diyor.
Build de kardeş.
Tırnak ne lan?
Aa, bir çivi. Nasıl çivi üreteceğiz?
Çivi ne tırnağı?
Oğlum şu an bayağı bir odun toplamamız lazım. Odunumuz yok. Kerim, loot'a çıkmalıyız. Hiçbir şeyimiz yok. Gel buraya.
Ben evlere gidiyorum.
Hayır, odun toplamalıyız loot anlamında.
Ya benim lootum var ya. Benim odunum.
Sandık falan yapalım o zaman bari.
Oo, şehre gelme, şehre gelme. <laughs> Şehre gelme.
Ne oldu lan?
Gelme şehre.
Tamam ben o zaman sen taş topla, ben odun toplayayım.
Bu ne?
Çünkü bayağı bir oduna ihtiyacımız var Kerim.
Bakır. Bakırı ne yapabilirim? Kablo yapabilirim. Elektrik iletkenisi mükemmel sonuç olarak.
Abi de
Of, çok akıllıyım ya.
ne <laughs> yapacağız biz elektrik iletme ya.
Oğlum çok.
Zombilere elektrik çarpıtalım. Aa mantıklı lan.
Duvar içinden geçti.
Tırnaklarımızdan elektrikler
Zombi duvarın içinden geçti.
ile. Reportla reportla.
Reportlayayım ben şunu ya şerefsiz.
30 tane odun topladım.
Aa.
Sen hiçbir şey topladığın yok. Geri zekalı.
Nasıl yok?
Bir tane de.
Ben de demir parçaları buluyorum.
Ha, tamam o zaman iyi. Dur şimdi ben de taş topluyorum o zaman be.
5 tane demir buldum. Nasıl yok?
Helal lan. <laughs>
Bir de çip buldum aga.
Çip mi?
Kafası olmayan zombi bana saldırıyor.
Tamam sen o zaman evleri falan filan dolaş, ben de bu ana maddeleri şey yap.
Ölüyorum. Aga ölüyorum.
Ölme lan, geliyorum. Ne kovalıyor seni?
Ne oldu? Aa, İmdat! İmdat!
Kerim bu ne lan? Canım nerede gözüküyor ya? Oğlum benim canım bayağı var ya. Kerim sen neredesin ya?
Beni 8 tane zombi aynı anda kovalıyor.
Tamam sen kovalama.
Gel lan gel. Ölüyorum hocam. Ya burada zombilerle savaşıyorum Hasan, bir tane yardım etmiyorsun, Allah belanı vermesin ya. Ölüyorum.
Kahvaltı etmem lazım Kerim. Özür dilerim.
Allah bela. Buna ki? Aa, önüme zombi çıktı. Ölüyorum. Nom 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 nom. Seri yapalım dedi, bu serilik bir oyun değil galiba ya. Ölürsen videoyu kaparım. Ölürsen videoyu kaparım. Öl artık. Ne oldu lan? Döl. <laughs> Kazmayla kafasına vursam kaç vurur acaba ya? Ya o loot'u alacağım ben ya. 36 canım var. Taram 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 taram. Belki görmezler. Gördüler! Gördüler! Gece oluyor. İmdat! Para yok. <laughs> Hasan! Hasan hayır! Buna koduklarım gelin lan. Hepiniz bana gelin.
Gelin lan. Top aslanım benim be. Videoyu kapayacağım da kapayamıyorum. Ne oluyor, ben niye hasar yiyorum? Hocam alo. Alo, ben niye hasar yiyorum? Hasar yiyorum. Ölüyorum. Ananı satayım, susarım ben. Su, su. Ölüyorum. Öldüm galiba. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim bugünlük. İkinci videoda veya devamını getirebilirsem bu videonun getiririm. Getiremezsem başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.